Merhaba değerli dostlar. Toprak Tarım Seramızda hazırlıklarımız devam ediyor. Bugün sizlere üretime başlamadan önce cihazlarımızla alakalı kısa bir bilgi vermek istiyorum. Değerli dostlar, önceki üretimlerimizde ara verdiğimizde cihazlarımızda kalibrasyon sorunu yaşıyorduk. Birkaç kere bunu cihazlarımızı aldığım firmaya gönderdim. Tartes Tarım'dan temin etmiştim bunları. Aldığım firmaya gönderdim birkaç kere bu kalibrasyon sebebi sorunu nedeniyle. Gönderdiğimde hemen kalibresinin cihazın herhangi bir sorun olmadığını, kalibrasyonun olduğunu söylediler ve cihazları hemen geri gönderdiler. Dedim neden bu sorunu yaşıyorum diye öğrenmek istedim sebebini. İşte cihazların uzun süre kullanılmadığı için kalibrasyon sorunu olabiliyor dediler. Kendilerini nasıl çözdüğünü öğrenmek istedim. Gönderdiğimizde cihazlarımızı kalibre etmeden önce potasyum klorür adlı bir elementte 24 saat bekleterek daha sonradan kalibrasyonun yapıldığını öğrendim. Yani cihazları birkaç kere boş yere göndermiş olduk. O yüzden ben de Tartes Tarım yetkilileriyle görüştüm. Bu sıvıdan temin ettim. Yaklaşık 2 senedir bunu kullanıyorum. Uzun süreli üretim aralığında çünkü cihazlarda yaşanıyor. Kendimizde yaşadık. Bu sıvıyı kalibrasyon üretime başlamadan önce, kalibre etmeden önce bu sıvının içerisinde 24 saat bekletiyorum. Beklettikten sonra kalibre ediyorum. Daha sonradan kalibre olduktan sonra da üretime bu şekilde başlıyorum. Aslında cihazlarımızda şu şekilde bir proplarının koruma muhafazası var. Silikon bir yapısına, elastik bir yapısı var. Bunlar cihazlarla birlikte geliyor. Cihazlar kullanılmadığında bu elimdeki sıvıdan bu plastik koruyucunun içerisine ekleyip çok küçük miktarda, yani profun değeceği kadar ekleyip o şekilde bırakıyorum. Bırakmaya başladık. Tabi uzun süre bakmayınca, kontrol etmeyince içindeki sıvı kurumuş sanırım. Şimdi kalibrasyonda böyle bir sorun yaşadık. Onu halletmek için, çözmek için şu an potasyum klorür adlı sıvının içerisinde 24 saat boyunca pH ve EC metrelerimizi bırakacağız. Daha sonradan yarın yine bu saatlerde muhtemelen kalibre edip kontrol edeceğiz çalışıp çalışmadığını. Bunları size paylaşacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.